Ramazân-ı Şerîf'te her güne bir cüz tanıyalım. yedinci Cüz. yedinci cüzde Maide suresi seksen üç ila yüz yirminci ayetler ve En'am suresi bir ila yüz on ayetleri vardır. Maide suresi seksen dokuzuncu ayette yemin kefareti yer almaktadır. doksan ve doksan birinci ayetlerde ise içki yasağının dördüncü ve son aşaması yer alır. Bu ayetle içki tüm vakitlerde yasaklanmıştır. doksan dört ila doksan altıncı ayetler arasında avcılık ile ilgili bazı konulara temas edilmiştir. yüz beş ila yüz sekizinci ayetler arasında şahitlikle ilgili bazı meseleler anlatılmıştır. yüz dokuz ila yüz yirminci ayetler arasında ise surenin ismi olan Maide olayı anlatılır. Hazreti İsa'nın Allah'ın izniyle bazı harikulade işler yaptığı, havarilerin Hazreti İsa'dan gökten kurulu bir sofra istemeleri ve Allah Teala'nın Hazreti İsa'yı hesaba çekmesi bu ayetler arasında anlatılır ve sure biter. En'am suresine baktığımızda, En'am, Kur'an'da kesilmesi caiz olan koyun, keçi, sığır ve deve cinsine verilen bir isimdir. Sure, tevhid inancına vurgu yapmakta ve putların şefaat edemeyeceği vurgulanmaktadır. bir ila yetmiş üçüncü ayetler arasında Mekkelilerin peygamberliğe itirazları reddedilir ve peygambere kendisinden önce başka peygamberlerin de geldiğini söylemesi emredilir. Yine ahiret hayatı ile ilgili itirazlarına cevap verilir ve putların Allah'ın yardımcıları olmadıkları kesin bir ifade ile vurgulanır. bir ila yetmiş üçüncü ayetler arasında yapılan itirazları daha iyi görmek için yirmi dört defa deki ayetlerini incelemekte fayda vardır. Zira her deki ayetinde bir itiraza cevap vardır. yetmiş dört ila seksen birinci ayetler arasında Hazreti İbrahim'in akli ilkelerle Allah'ı nasıl bulduğu anlatılır. seksen iki ila doksanıncı ayetler arasında ise peygamberlerden söz eder ve Kur'an'da ismi geçen yirmi beş peygamberin on yedi tanesi bu ayetlerde ismen geçmektedir. doksan bir ila doksan dördüncü ayetler arasında Allah'ı hakkıyla bilmemekten bahsedilmiştir. doksan beş ila yüz üçüncü ayetler arasında Allah'ın varlığının delilleri anlatılır. Buna rağmen insanların Allah'ı bırakıp cinlere taptıkları anlatılır. yüz sekizinci ayette müşriklerin inanç değerlerine hakaret etmenin yasak olduğu anlatılır. yüz dokuz ila yüz onuncu ayetlerde ise iman edeceğine söz verip de sözünde durmayana verilecek cezadan bahsedilir. Allah Teala En'am suresi on yedinci ayet-i kerimede Eğer Allah seni bir zarara uğratırsa onu kendisinden başka giderecek yoktur. Ve eğer sana bir hayır verirse bunu da geri alacak yoktur diye buyurmaktadır. Bu ayette hitap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemedir. Ancak hüküm umumidir. Yani Allah bir kimseye zarar vermek isterse, bütün insanlık bir araya gelse o zararı gideremez ve ona Allah'ın takdir ettiğinden fazla fayda sağlayamaz. Bir kimseye de Allah hayır murad etmişse, bütün insanlık bir araya gelip o hayrı önlemek isteseler bunu da yapamazlar. Çünkü hayrı da şerri de yaratan Allah'tır.